Kızlar çekiyor.
8. ayda biber sezonu başlar. 11. ayda biter. 3 aylık bizim burada biber sezonumuz var. Bayanlar bu biberlerin yalnız yeşilini, yani çöpünden yeşilini temizlerler. Kırmızı kısmını da bizim makinemiz var. Makine bunu hem parçalar hem de ifalar. Tohumu bir tarafa, biberi bir tarafa. Üç çeşit biber çıkarıyoruz. Bu üç çeşit biber dediğimiz aynı biber ama biri kırmızıdır. Hiç yani bunda işlem, ter işlemi olmaz. Mordan siyah da o da talebe göre dediğim gibi 3 gün 4 günde yani biter. 4. 5. gün bu makinelerden sofraya hazır halde 4. 5. günde yani hazır olur. Bayanlarımız var, yani günlük çalışanlarımız var. Bu 3 ay bir sezon devam eder. Bayanlar bir 20-30 kişiler. İşte o da evlerine bir katkı olsun diye, kendilerine faydası olsun diye devamlı yanımızda çalışan bayan ablalarımız var. Geçen sene bu tarihlerde 16-17 milyona aldığımız biberleri bu sene 13-14'e alıyoruz. Ama birinci sınıf kalite biberler geliyor. Yalnız ne arttı? İşçiliğimiz de %40 arttı. 1 kilo biber 350-400 arası. 350-400 arası nedir? Mesela yüklü verdiğimiz yerlere onlara bir 25-30 kağıt satıcılara tanıyoruz. Bu soslu kırmızı.
Bu sene de yine biber sezonumuzu açtık hayırlısıyla. Biber hem Urfa sıcağı hem artı bir de biberin acılığı, iki tarafta da zor yani. Sıcak da olmazsa olmazlardan biberi. Zaten sıcağımız olmazsa biberimiz de olmaz zaten, kurumaz. Yani gün geliyor 45-50 dereceyi sıcaklık buluyor. Yani hem sıcaklık bir taraftan hem güneş sıcaklığı bir taraftan zor işimiz biraz. Yani bu emeğimize karşı istediğimiz kazanç da istediğimiz kadar olmuyor yani. Biraz azbehli bir iş yani. Zor bir iş. Şu an ev yapımı satışımız bu yıl 400 liradan fiyat sunduk yani şu an ilk sezonu, ilk hasadımızı. Belki ileriki zamanda yaş biberin durumuna göre yükselebilir.
Öncelikle sabah erken geliyoruz. Birinci zorluğumuz bu zaten. Emeğimizle çalışıyoruz sonuçta. İşte akşama kadar çalışıyoruz bazen. Bazen geç, erken saatlerde bitirip eve gidiyoruz. Ellerimizin yandığı oluyor. Öyle işte ailemize destek oluyoruz bir şekilde. Karşılığını alıyor muyuz? Bir çuvala 20 TL veriyorlar. Şimdi tek başıma olsam 50 falan çıkarım herhalde sabahtan akşama kadar.